Evet, Cuma günü Koç burcunun 11 derecesinde bir yeni ay var. Bu haritamıza göre hangi alandaysa, haritamızda hangi evdeyse onu etkileyen gezegenle alakalı hayatımızda yeni bir başlangıç olacak demektir. Bu sizin sosyal yaşantınızla alakalı olabilir. İş teklifleri gelebilir, işinizle alakalı olabilir. Ya da hedeflerinizi güncelleyip onların peşinden gitmek isteyebilirsiniz. Biz yeni ayı severiz. Yeni ay başlangıç enerjisidir. Umuyorum hepimizin hayrına güzel başlangıçlar olur. Çünkü Koç burcu demek zaten bir başlangıçtır. Zaten bir aktif enerjidir. Dolayısıyla her şey biraz hızlı başlayacak, biraz heyecanlı başlayacak. Fakat burada dikkat etmemiz gereken şu: bu heyecana kapılıp, bu hızlı enerjiye kapılıp yanlış kararlar vermek. Buralarda lütfen daha dikkatli, daha temkinli olup hevesle başladığınız işlerde iki kere düşünmenizdir. Ayrıca bu yeni ay ne verecek? Bu yeni ay bize geçmişteki bazı konuları günümüze getirip bazı olayları şifalandırmamızı isteyecek. Yani yeni ay zamanı geçmişle alakalı bazı konularda gündemimizde olabilir.